Bu genelge neyin üzerine? İşte aile. Aile dedikleri şey ne? İşte bu bir plan proje oluşturulmuş ve valiliklere genelge gitmiş. İşte bu valiliklerde, illerde de işte kurullar oluşturulacak. İşte aileyi güçlendirecekler, geliştirecekler. Ve hedef olarak neyi koymuşlar çalışma alanına bu kurulların? Boşanma, evlilik, işte e, ve e, çocuk doğurma. Boşanma dediği, yani bu kurul ilk e, çalışmayı yapacağı alanlar boşanmaların en çok olduğu illere gidip çalışma yapacaklarmış. Ya bu ülkede kadınlar ölümü göze alarak boşanıyorlar. Yani boşanmak istediği için artık bu ülkede şey de değil, öyle günde bir kadın da değil, günde üç kadının öldürüldüğü bir memleketteyiz. Siz boşanmayı engellemek yerine, e, boşanmanın en çok olduğu illere gidip çalışma yapmak yerine kadın cinayetinin en çok olduğu ile gidin, kadın cinayetlerinin önünü kesin, onu engelleyin. Yani bu projede, hani bu planda amaçladıkları şey efendim e, evlilik yaşı. Özellikle evlilik yaşını daha aşağıya çekmek. İşte bir de bu Aile Bakanlığı'nın şimdi ev, aile, evlilik yardım paketleri falan var ve orada yaş dilimleri var. Yani ne kadar küçük yaşta evlenirsen o paketten yararlanma hakkın o kadar yüksek. İşte yine diğer bir açıdan dedikleri ne şey, en az üç çocuk. Yani bu paketi ya da bu planı, bu projeyi nasıl değerlendireceğiz ki? Kadını tamamen köleleştirip eve hapsetmek. Yine bu pakette hani ben baktım şöyle, e, ekonomik anlamda yine bir destek. Efendim neymiş? Aileyi destekleyeceklermiş ekonomik olarak. Kadınlara esnek ve uzaktan çalışma getireceklermiş. E bu da ne demek? O ev içi işe yine işte evin bakımı, çocuğun bakımı, yaşlı bakımı. Çünkü bizim ülkemizde bir yaşlı bakım merkezi bile hani doğru düzgün yok. İşte hasta bakımı yine hani kadına kalacak ama kadın aynı zamanda da uzaktan ve esnek evin içinde çalışarak o eve hapsolacak. on beş Mayıs'ta bu genelge hemen yani işte kamuoyuna duyuruldu. Ertesi günde resmi gazetede yayınlandı, yürürlüğe girdi ve biz kadınlar da zaten bunu duyar duymaz sesimizi çıkartıyoruz ee, ve bunun karşısında olduğumuzu söylüyoruz ve sonuna kadar da söylüyoruz. Aileyi güçlendirme ve geliştirme kurulları kurulacak ve ona göre çalışmalar yapacak ve bu çalışmaları yaparken eğer ihtiyaç duyarsa uluslararası kurumlardan, kuruluşlardan, sivil toplum kurum ve kuruluşlarından da görüş alınacak. O kadar samimiyetsizler ki zaten kadına yönelik şiddeti İşte kadının iş hayatında var olması gibi sorunları kökten çözen ve yıllarca emek harcanarak hazırlanmış bir uluslararası sözleşmemiz vardı, İstanbul Sözleşmesi. İstanbul Sözleşmesi'nden yine niye çıkıldı? Bu tırnak içinde kutsal aile söylemleri, L G B T Q artılar üzerinden hani kutsal aile söylemleri adına çıkıldı. İşte samimiyetsizlikleri burada. Sivil toplum kuruluşları diyor. Ya bu ülkede her gün kadın örgütlerine bir operasyon oluyor ya. Her gün kadın örgütleri zaten sokakta İstanbul Sözleşmesi'ne sahip çıkıyor. altı bin iki yüz seksen dörde sahip çıkıyor. Ha, kimi muhatap almışlar ki bu kalkınma plan ve projesinde muhatap alacaklar? E, bu iktidarın en iyi yaptığı şey anayasayı, Anayasa Mahkemesi'nin kararlarını tanımamak. Ee, yani bunca yıllık e, iktidarlığı döneminde bu memleketi genelgelerle ve böyle işte yargı paketleriyle, işte dokuzuncu yargı paketinde de işte yine kadınları direkt etkileyen kararlar var. altı bin iki yüz seksen dördü içini boşaltmak gibi. Ee, nasıl ki İstanbul Sözleşmesi'nden çıkıldığı günden itibaren kadınlar sokaklarda, alanlarda bir adım geri atmıyor, mücadeleden vazgeçmiyor. Bu genelgeyi de biz yine bu aileyi güçlendirme, geliştirme adı altında kadını eve hapseden, köleleştiren genelgeyi de kabul etmiyoruz. Sonuna kadar da e, mücadelemizi vereceğiz.
A K P M H P iktidarının e, iktidar olduğu andan itibaren bütün politikaların içerisinde kadınlara yönelik düşmanca e, şeyler barındırdı. Bir dizi maddeyi, yasayı, kanun teklifini geçirdi şimdiye kadar meclisten. İşte İstanbul Sözleşmesi'ni feshetti. E, kadınları aileye kapatan bir dizi yasal düzenlemeyi hayata geçirdi. Esnek çalışmaya en çok kadınlara uygulayarak aslında kadınların eve kapatan ama evde kapandığı süreçte de onun emeğini ucuz emek gücü olarak da sömürdüğü bir biçimi e, var etmeye çalıştı. Aslında bu gelen yeni yasada, yeni yargı pakette, yeni bu aileyi güçlendirme eylem planında bunun tamamen bir parçası, özel bir konsept konsept yürütüyorlar bir süredir. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı bunun başını çekiyor. Hem sosyal politikalarla hem de aile güzellemeleriyle kadınların üzerine sürekli bir tahakküm kurma, kadınları sürekli bir hem üretim aracı hem de aslında köle, ev, evde bir köle biçimiyle o süreci inşa etme e, hamlelerini ardı ardına attıkları bir sürecin içerisindeyiz. E, işte bugün Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın bizzat kendisinin şöyle bir itirafı var. Yani bizim önceliğimiz aile, bizim önceliğimiz kadınlar değil, bizim önceliğimiz çocuklar değil, bizim önceliğimiz doğa değil, aile. Aile bugün ne? Aile bugün devletin aslında yapı taşı. Aile bugün kadının emeğini sömürüldüğü en temel yer. E, aile bugün aslında Şiddetin, emek sömürüsünün ve bir dizi e, görünmez kılınan şeyin en derinden yaşandığı şey. E, şimdi bugün dönüp bakıyoruz, hem aileyi destekleme ve güçlendirme e, meselesi hem de aslında orta vadeli plan diye çıkarttıkları ve aslında emekçilere, işçilere, kadınlara, gençlere, Kürtlere, Alevilere hiçbir şey söylemeyen, sadece zengin daha fazla zengin, yoksul daha fazla zengin, fakir yapmak, yoksul yapmak derdinde olan bir eylem planı çıkarttılar. Ve bu eylem, orta vadeli eylem planı içerisinde kadının adı sadece esnek çalışmada geçiyor. Kadının adı sadece esnek çalışma koşullarının düzenlenmesinde geçiyor. Yine orada da aslında kadının emeğini esnek çalışma adı altında, esnek çalışmayı güzelleştirerek böyle süslü süslü laflarla önümüze bir e, meyve tabağı gibi sundukları bir orta vadeli plan içerisinde kadınların yeri var. Onun dışında herhangi bir e, kadın emeğinin görünür kılınması, kadınların e, işte istihdam edilmesi, e, kadınların ucuz emek gücü olarak sömürüldüğü düzene dair herhangi hiçbir şey barındırmıyor. E, tam olarak bunların hepsi, bu politikaların tamamı aslında birbiriyle bağlantılı bir konseptin parçası, bir sürecin parçası olarak yorumlayabiliriz. A K P M H P iktidarı en çok kadın mücadelesinden korkuyor. En çok korktuğu mücadelelerden bir tanesi daha doğrusu kadın mücadelesi. Çünkü ne olursa olsun kadınlar sokakta A K P M H P iktidarının karşısına dikildiler şimdiye kadar ve haklarını, hayatlarını, kazanımlarını, kendi yaşamlarını savundular. Bundan sonra da savunacaklar. Haliyle bütün bu saldırı konseptinin bir anlamı kadınları korkutmak, sindirmek, pes ettirmek. Ama işte sekiz Mart'larda, yirmi beş Kasım'larda daha somut görüyoruz. Ama onun dışında da herhangi bir kadın cinayetinde, herhangi bir sözde, herhangi bir eylem biçiminde kadınların kendi hakları, kendi hayatları için sokağı, sosyal medyayı, mitingleri, mahkeme önlerini, her yeri kullandıkları bir gerçek var. Bugün bunun anlamı çok daha farklı, çok daha fazla. E, faşizm inşasının bu kadar görünür olduğu, faşizmin gümbür gümbür kadınların üzerine geldiği bir süreçte e, kadın hareketinin, e, kadın özgürlük mücadelesinin varlığı kadınlara da güç veriyor. Haliyle bu kadın özgürlük mücadelesinin sokaktan beslenen ayağının, bu kadın özgürlük mücadelesinin kapı kapı beslenen ayağının bugün çok daha fazla anlamlı olduğunu düşünüyoruz. Haliyle kadınların kendi örgütlü mücadelesinin de bir anlamı var. O yüzden bugün burada kadın örgütlerine, kadın özgürlük hareketinin toplam bileşenlerin tamamına kadınların kendisine direnmekten, mücadele etmekten başka bir şey düşmüyor. Çünkü mücadele edince kazanıyoruz. E, hak verilmez alınır diye bir mücadelenin özel bir sloganı var ve biz bütün haklarımızı sokakta aldık, sokakta kazandık. Bundan sonra da bu mücadelenin karşılığını sokakta alabileceğimizi düşünüyoruz.